Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz. Hoş geldiniz. Yayınımıza geçmeden önce kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Ee, şu anda videonun başında bulunan şirketin analizine başlayacağız ama biz bu analizleri pazartesi, salı, çarşamba, perşembe yani hafta içerisinde üyelerimizin özel istekleri üzerine yorum yapmaktasınız ve biz de bu şirketleri anlık canlı olarak paylaşmaktayız biliyorsunuz ki hafta içerisinde. Bu yayınları zaten paylaştık biz. Bunlara üyelere özel iki bin yirmi dört başlığı altında ya da özel Twitter hesabımızdan bunlara ulaşabilirsiniz zaten. E, şimdi vakit buldukça ise editörümüz bu yaptığımız yayınlar içerisinden tek tek bunları e, sizler için, yani üyemiz olmayan bütün takipçilerimiz için bir kez daha paylaşacağız ve herkesin e, ulaşması için editleyerek kanalımıza yüklemeye başlayacağız. Bu yüzden dediğim gibi siz de eğer üyelerimizle birlikte anlık hem istediğiniz şirketlerin analizlerini ve gecikmesiz görmek istiyorsanız üyelere özel iki bin yirmi dört takip listemizi, oynatma listesi takip edebilir ve Twitter hesabı üzerinden de linkleri takip ederek oradan yayınları kaçırmayabilir ve bu şekilde gecikmesiz anlık bu yayınları zamanında izleyebilirsiniz. Her gün biz güncel analizleri paylaşmaktayız tabii ki de ama dediğim gibi yani yayınlar bittikten sonra tek tek bütün takipçilerimize de bu yayınları paylaşıyoruz ama biraz zaman geçiyor çünkü editörümüz tek tek bunları ayarlayıp editleyip tek tek kanalımıza yüklemeye başlıyor. Bu editler bittikten sonra sizlere yükleniyor. İşte bu videomuzda o şekilde üç gün önce paylaşıldı canlı yayın olarak ama dediğim gibi editler daha yeni bitti. Şimdi sizlere de paylaşıldığında ifade edelim. Bunu da ayrıca bilgilendirmesini yapalım. Sağ alt köşede yayınların ne zaman yapıldığını zaten tarihini ve saatini her zaman görebilirsiniz diye de ayrıca bilgilendirmiş sizlere de bu konuda olayım. Dediğim gibi siz bu yayınları anlık ve gecikmesiz görmek istiyorsanız takip edebilirsiniz kanalımızın oynatma listelerini ve Twitter hesabını, oradan hepsine tek tek anında ulaşabilir ve özel isteklerle yorum yaptığınız şirketlerin analizlerini bizden e, talep edebilirsiniz diyelim. Şimdi birlikte yayınımıza başlayalım.
Şimdi Asgyo ile devam edelim birlikte. Asgyo Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı şirketindeki düşen bant hala aşılamadığı için şirket negatif. Yani ilk bakışta zaten şirketin yönü ne tarafa doğru anlayabiliyorsunuz. Baskı bitmediği müddetçe de şirket tarafında pek bir değişim beklemek pek mümkün gözükmüyor. Yani önümüzdeki dönemde şu düşen bant aşılması lazım. Bu düşen banttan yakamızı biz kurtarmadığımız sürece ASKE'de değişim beklemek mümkün değil. Çünkü bakın bir geldi denedi, kıramadı, geri çekildi. iki, üç, dört, beş denedi, kıramadı, geri çekildi. altı denedi, kıramadı, geri çekildi. yedi denedi yok, sekiz denedi yok. Yok yani burası aşılamıyor. Aşılamadığı müddetçe de baskı genel itibariyle ASKE'de hep aşağı yönlü sürüyor. Bu bir. Doğru mu? Tabii bunu destekleyen başka unsurlar da var. Mesela ön şirketin yüz günlük, yirmi günlük, elli günlük hareketli ortamın altında kalıyor olması, şirketin R S I'nin maalesef bir trend halinde ilerleyemiyor ve düşen bantta oluyor olması ve R S I'nin elli değerinin altında kalarak gücün her geçen gün daha da zayıflıyor olması, şirketin bir trendinin olmuyor halde olması. Yani trend yok. Yani iki bin yirmi dört tarafında oluşturduk aslında bir trend. Bu da patladı mesela. Bu da gittiği için trend de yok. Doğru mu? Bunun da hala şirket gitmiş altına sarkmış. Buradan aşağı doğru ilerleyişi hala şirketin sürüyor. O yüzden bu yedi tane parametre nedeniyle, sebebiyle bunlar bu şekilde olduğu için şirket negatif. Bunların üstünde oluyor olsaydı, bugün eğer gelip bakıyor olsaydık biz bu şirketi on sekizin üstü görseydik, yani en kötü on yedi otuz, tercihen on sekiz benim beklentim hala. Bunları kırması lazım. Eğer bugün gelip ASKE'de bunları görseydik biz zaten yukarı yönlü eğilim, hedef, çok daha iyi performans eğilimleri bugün anlatıyor olacaktık. Var mı böyle bir şey? Yok. yedi tane parametrenin üstünde mi? Değil. Yani altında kaldığı müddetçe nereye gider? Aşağı doğru inmez mi? Bu yüzden dolayı teknik objektif bir şekilde matematik der ki hala bu yedi parametre, yani on yedi otuz altında kalan ve on sekiz üstü fiyatlayamayan bir ASKE gördükçe zaten baskı bitmez. on altı otuzun üstüne atmadan şirketteki bu genel itibariyle aşağı doğru eğilim durmaz. on altı otuzun da altında. Yani bunlar bizi hep aşağı doğru çekebilir riski taşıyor bu da. Yani tahtanın hala destekte doğru eğilimini anlatmak muhtemel gözüküyor. on dört seksen on beş hala mümkün. on dört on beş, on dört yirmi, işte on üç elli, yani var fiyatlar aşağı doğru bilginize. Bunlar aşılmadan düşüş durmaz. Bu aşılmadan baskı bitmez. on sekiz üzerine yerleşmeden değil, genel gerçek bir yükseliş yönlü bir eğilim başlamaz gibi duruyor şirket tarafında bilginize. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Teknik analizimizin dışında diğer konu başlıkları altında birçok farklı sorular ve yorumlar gelmekte. Şimdi de biraz bunlardan bahsedeceğiz. iki bin yirmi dört yılında portföy oluşturmak, senet seçimi ve hangi noktalardan girişler yapılmalı gibi birçok soru var. Bu soruların biz cevaplarını üç aydan beri veriyoruz. Yaklaşık şu ana kadarki süreçte kanalımıza girdiğiniz zaman, oynatma listelerine geldiğiniz zaman bakın aşağıda iki bin yirmi dört portföyü başlığı altında bir konu başlığımız var.
Şu anda görmüş olduğunuz tüm yayınlarımız, teknik analizlerimiz mevcut videonun başlığındaki şirketle alakalı. Konu teknik analiz. Bunlar dışındaki portföy yayınlarımız, günübirlik, haftalık, aylık cazip teknik analizlerimiz, özel algoritmik taramalarımız, borsa eğitimlerimiz, temel analizlerimiz, Explore üzerinden özel matrix analizlerimiz, takas analizlerimiz hepsi ve bunun gibi birçok konu on binden fazla video ile oynatma listesindeki konu başlıklarının altında sevgili dostlar. O yüzden bu tür konu başlıklarına buradan ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda kanalımızın Twitter hesabı üzerinden de bunları eş zamanlı paylaşmaktayız. Ama iki bin dört portföyü kuruyoruz ve on yedi farklı video ile de yaklaşık on sekiz saat süren bir süreçte neler yaşanacağını bu sene anlattım. Hangi senetler seçilecek, bu senetler hedefleri ne olacak, beklentileri neler, hikayeleri neler, bunları tek tek değerlendirdik ve Borsa İstanbul'da nereden giriş yapacağız bunları da ifade ettik. O yüzden bu videolara buradaki yayınlar üzerinden ulaşabilirsiniz. Sadece bununla kalmıyoruz tabii ki de, aynı zamanda fon yatırımlarımız, gümüş, altın ve dolarla alakalı beklentilerimizi de ve Borsa İstanbul'la alakalı her gün yaptığımız güncel analizleri de buradan aynı zamanda ulaşabilirsiniz. Altın, gümüş, dolar, petrol beklentilerimiz, Borsa İstanbul'la alakalı güncel beklentilerimiz, nereye kadar geri çekilecek hepsi var. Bunun dışında temettü portföy kurmaktan iki bin otuz portföy kurmak üzerine kalan yayınlara kadar. Aynı zamanda borsa eğitimlerimiz şu anda artık yirmi dört saati geçti. Şu anda altmış farklı video ile her hafta güncellediğimiz borsa eğitimlerimiz ve temel analizlerimiz her geçen gün büyümeye devam ediyor. Bunlara ve diğer bütün konu başlıklarımıza, özel algoritmik taramalarımıza, günlük, haftalık özel cazip senetleri biliyorsunuz ki tespit ediyoruz. Algoritmik özel kendi yazdığımız formüllerimiz var. Onlara da buradan ulaşabilirsiniz diyelim. Şimdi şirketlerimizin teknik analizlerine geçelim.